Hold me close till I get up. Time is barely on us. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on
Merhaba arkadaşlar, Rastgele kanalına hoş geldiniz. Bugün yine meraklı bir arkadaş aynamla oynamış. Özellikle bajaj kullanıcıları biliyor ki aynayla biraz oynandığı zaman çok gevşiyor. Ayar tutturmakta zorlanıyoruz. Daha önce sağ aynamın da başına aynısı gelmişti. Sağ aynam beton gibi. Yine ayar yapabiliyorum. Yine oynatabiliyorum. Ama yaptığım ayar kalıyor. Bunun çözümü aslında çok basit. Ama e, geçen Bajaj yetkili servisine gittiğimde önündeki bir abi, yani kullanıcı bir abi, yetkili servis personeli değil, kullanıcı bir abi, ne yaparsa yapsın sol aynada bunun olduğunu söyledi. Kendisiyle de çözümü paylaştım. Vaktimiz vardı. Ee, biraz da sohbet ettik. Kendisinin de iki bin yirmi model bir N S iki yüzü var. İki defa sol aynayı değiştirdiğini söyledi. Ben de, e, bu konuyla ilgili başka ayna değiştirenler de varsa bunun çözümünü paylaşmak istedim. Fırsat olmamıştı. Şu anda fark ediyorum ki aynam yine gevşemiş. Yine derken aslında sağ aynam daha önce gevşemişti. Sol aynamda bir problem yoktu. Sağ aynam daha gevşekti. Böyle yolda giderken kendiliğinden düşebiliyordu. Şu anda sağ aynam çok iyi. Sol aynamı da aynı seviyeye getireceğim. Belki sağ aynayı da sökerim, bir üzerinden geçerim. Dediğim gibi çok basit bir çözümü var. Çoğu zaman aynayı sökmeden bile halledebileceğimiz bir şey. Ee, bunun altında, bu kauçuğun altında vidalar var. Bu vidalar gevşiyor. Ama bazen vidanın girdiği yer plastik olduğu için aşınmış olabiliyor.
Bunun içinde daha kalın vida takanları gördüm. Buna gerek yok arkadaşlar. Siz daha kalın vida taktıkça oradaki vidanın girmiş olduğu yer daha da genişleyecek. Sonra daha da kalın bir vida isteyecek. Onu da taktıkça daha da genişleyecek. Daha da kalınını takamayacaksınız maalesef. Çünkü belli bir sınırı var. Bunun yerine kendi vidasıyla yapabileceğimiz çözümler var. Hava karanlık olduğu için muhtemelen evde çekerim videoyu.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Evet arkadaşlar, aynaları söktüm, eve getirdim.
Waste what's left.
Şimdi işleme başlayabiliriz. Dediğim gibi çoğu zaman aynayı sökmek gerekmiyor. Motorun üzerindeyken de işimizi halledebiliyoruz. Ben çok karanlık olduğu için eve getirip yapmak istedim. Hem de sizlerle paylaşmak istedim.
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Sehpanın üzerine herhangi bir zarar gelmemesi için herhangi bir şey örtüyoruz. Evde bir şey bulamadım. Fırın kağıdı kullanıyorum. Sökerken ayna biraz daha hırpalandı. Tamamen gitti diyebilirim. Bu da sağ ayna. Elle bile zor oynuyor.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Eğer bu ayna ilk defa gevşediyse şu kauçuk kısmı kaldırdığımızda altında üç tane vida var. Muhtemelen bunlardan biri veya ikisi gevşemiştir. Bunu sıktığınızda problem kalmayacaktır. Bu gevşemiş. Bu sıkı. Bu gevşemiş biraz. Bu vidalardan bir tanesinin dibine daha önce civata sabitleyici sıkmıştım. Muhtemelen o yüzden biri sağlam, diğerleri gevşemiş. Eğer bunu sıkıyorsanız ve sürekli gevşiyorsa Civata sabitleyici kullanabilirsiniz. Sadece bunun için civata sabitleyici almanıza da gerek yok. Bunların hepsini açtığınızda sürekli sürekli sıkmaktan artık şu içerisindeki dişleri vidalar yemeye başlıyor. Sürekli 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 sıkıştırmaktan evet, dişleri artık yavaş yavaş yiyor. Zaten bunu vidaların üzerinde de görebilirsiniz. Dişlerin arasında artık plastik parçalar olmaya başlıyor. Şunda bariz bir şekilde belli. Hal böyle olunca artık e, sıksanız da tutmamaya başlıyor. Tutsa bile hemen gevşemeye başlıyor. Her vidanın girdiği yere birer damla oje damlatarak bu işten kurtulabilirsiniz. Yani benim tavsiyem sert yapıştırıcı damlatmanız. Sert yapıştırıcı çok daha etkili. Sert yapıştırıcılardan en bilineni e, hepimizin bildiği üzere Japon yapıştırıcısı. Baktım evde Japon yapıştırıcısı kalmamış. E, epoksi yapıştırıcım var. Epoksi yapıştırıcıyla devam edeceğim. Epoksi yapıştırıcı iki komponentli bir yapıştırıcı olduğu için karıştırmam gerekecek. Karıştıracağım alana bant çekiyorum. Diğer kısımların zarar görmemesi için, zeminin zarar görmemesi için. Dediğim gibi büyük ihtimalle buraya Japon yapıştırıcısı kullanacaksınız. Ama benim gibi epoksi yapıştırıcı kullanıyorsanız burada önemli olan eşit miktarda karıştırmak, yoksa sertleşmiyor.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways,
Japon yapıştırıcısı damlatırsanız zaten e, bir şey karıştırmakla uğraşmayacaksınız. Ben epoksi yapıştırıcı kullandığım için mecburen karıştırıyorum.
Benim yapıştırıcım biraz daha koyu kıvamlı olduğu için bir çöp şiş vasıtasıyla yapıştırıcıyı içeri yediriyorum. Çünkü e, Japon gibi çok sıvı bir şey değil. Her yerine net bir şekilde girmiyor. Tahminen bir on on beş dakika kadar bekledim ben. Dediğim gibi siz eğer Japon yapıştırıcısı kullanıyorsanız üç dört dakika beklemeniz yeterli olacaktır. Kurumayla kurumama arasında kalan kalıntıyı, kalan yapıştırıcı parçasını kontrol ettim. Yumuşak değil, yapıştırıcı olarak kullanamam. Çok sert değil. Hala şekil verilebilir e, sertlikte. Şimdi tekrar söktüğüm parçayı takacağım. Rahat takmak için bunu çıkarıyorum. Şu vidayı da şuradan çıkaracağım çünkü üzerinde çok fazla çapak var. Vida delikleri tutuyorsa hepsinin hiçbir sorun yok. Her yöne çevrilebiliyor. Vida yerleri bozulmuştu zaten, yarıya kadar çok rahat giriyordu. Şimdi daha en başında sıkı sıkı girmeye başladı.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the And on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Evet arkadaşlar, iyice sıktık.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Şu anda elle bile zor ayarlanabilir vaziyette.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Yarın gün içerisinde motosikletime tekrar takacağım.
Echoing around these walls, Fighting to create a song.
Yarın görüşürüz.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go,
Çıkacağım yer biraz sıkıntılıydı. Alet edevat koyacak pek yerde yoktu. Biraz da çoluk çocuk vardı. Dedim malzemeler dağılmasın. Aynamı falan düşürüp kırmasınlar. Farklı bir noktaya geçip takayım dedim. Aynasız. Sağımdan solumdan aynasız motosikletler geçiyor. Çok rahatlar. Ben daha önce hiç aynasız kullanmadım. Çok rahatsız edici bir durum. Yani muallakta gidiyorsunuz. Hiçbir şey görmüyorum. Sanki e, bir anda gözüme perde inmiş gibi.
Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go,
Gözüme çok çıplak geliyor. En son kullandığım anahtar olduğu için zaten yakında.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
En güzel ayna ayarlaması tabii ki motoru kullanırken oluyor. Üzerinde otururken yapmış olduğunuz ayarlamalar çok da reel ayarlar değil, yakın ayarlar. Minik oynamalarla tam ayarınızı bulabilirsiniz.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.